Allah'ın cezası.
Abi nereye gidiyoruz? Bir karar ver artık. Abi.
Çengelköy uzak mı buraya?
Karşıda.
İyi. Oraya gidelim. Ama önce güzel bir tatlıcının falan önünde dur da bir şeyler alayım.
Tamam abi. Nereden?
Berlin.
Kreuzberg mi?
Hı hı.
Benim de arkadaşlarım var. Şoförlük yapıyorlar. Belki tanırsınız.
Tanımam. Ulan bir kere de lazım olduğunda aç be.
Nereye?
Oğlanı bulsam nereye gideceğimi söyleyeceğim de açmıyor.
Kapatayım mı abi şunları?
Patron açık kalsın dedi. Kimler arıyor görecekmişiz.
Tamam.
Açmıyorlar mı?
Açacaklar. Elleri mahkum. Yavaş yavaş gidelim de kardeşim, nereye gideceğimiz belli değil.
Peki abi.
Merak etme. Ben de hallettiğini vurdum. Senden beter olur inşallah. İnşallah gebermiştir Allah'ın cezası.
Yaşanmaz burada. Bu ne ya? Metro falan da yok doğru dürüst tabii. Rezalet. Berlin'i göreceksin bir de.
Ne iş yapıyorsun orada?
Dükkanım var. İşçi değilim yani.
Bunlar ailece bir tuhaf. Yalnız Kadir değil, Yusuf da öyle. Al birini vur ötekine.
Bir dertleri var ama belli.
Geldi.
Ay ben gidiyorum. Mustafa falan da gelmiştir, çekemem.
Buyurun.
Aysel abla mı?
Evet.
Evet.
Arabanızı getirdim. Evin önüne park ettim.
Kadir nerede?
Onun işi uzadı. Benle yolladı.
Telefonunu da açmıyor. Bir şey mi oldu?
Yo, sessize almıştı. Duymuyordur. İyi geceler.
İyi geceler.
Söylüyorum, bunlar bir iş çeviriyor. Neyse anlarız. Allah'tan akıl etti de arabanı yolladı.
Başı dertte değildir inşallah.
Ya yanıyor. Bir şeyler yapın. Bir hastaneye götürelim. Gözünüzü seveyim. Gidecek.
Hastaneye götüremeyiz. Hastane polisi hemen gelir.
Gelsin be! Ne olacaksa olsun lan! Ölüyor diyorum. Anlamıyor musunuz? Ölüyor be.
Patronu arayalım.
Ara söyle.
Geçtim karşısına. Şöyle olmaz kardeşim.
Sağ ol.
Eyvallah abi.
Anlattım ama anlamıyor ki. Kaç kere söyledim ya. Ya dinlemiyor abi, dinlemiyor. Ben söylüyorum, ben dinlemiyorum. Hiçbir şeyden öyle mi? Ne deniyor?